Of of demek lazım. Kardeşim neyini düzelteyim ben bunu? Bir beddua beddua değil. Beddua ise şayet şartlı beddua. Diyor ki ben hani İslami terminolojideki ayrıntıya girmiyorum. Eğer bu konuda bizim bir şeyimiz varsa, yamuğumuz, yanlışımız varsa Allah bizi kahretsin diyor. Değilse bize bunları söyleyenleri yüreğin yetiyorsa amin de. Çünkü kendini de için alıyor. Hazreti Peygamber de böyle yapmıştı. Hazreti Hasan'ı bir kucağına aldı. Hazreti Hüseyin'i bir kucağına aldı. Yanında da diğer aile efradı vardı. Aynen böyle söyledi. Ben yalan söylüyorsam beni, çocuklarımı, torunlarımı, yok ben yalan söylemiyorsam sizi dedi. Adamlar dediler ki o bu iş çok ciddi. Tamam biz amin demiyoruz, sen haklısın dedi. Ya niye bu olayları sürekli manipüle ederek konuşuluyor?
Böyle bir kamuoyu oluşturma çabası.
Beddua yok. Sonra ben komik de buluyorum. Bedduaya hayır, bedduaya lanet, duaya davet. Bedduaya lanet deyince sen de beddua etmiş oluyorsun. Lanet nedir? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam beddua etmiştir. Nasıl beddua etmiştir? Vasıfları, sıfatları söyleyerek, mesela az önce zikrettim. Rüşvet alana da verene de beddua olsun. Diyor ki lanet olsun. Bir elbise dikmiştir.
Biçiyor. Hı hı.
O elbisenin içine girersen o bedduaya şey olursun, muhatap olursun. Kardeşim kimse kimseye beddua etmiyor. Lafları başka vadilere savurmak, insanları yanlış yerlere sevk etmek doğru değil. Şart, eğer illa beddua diyeceksin, ben dedim ki illa beddua diyeceksen şartlı beddua et diyor. Diyor ki eğer ben bu konuda bizi dahil ettiğiniz için söylüyorum. Eğer bir yanlışımız varsa, bir hatamız varsa bizi kahretsin Cenab-ı Hak diyor. Sen niye onu kabul etmiyorsun? Eğer değilse, sürekli hakkımızda yalan ve tezvirat yapılıyorsa, sürekli hakkımızda yakıştırmalar yapılıyorsa, sürekli hakkımızda bir takım etiketler yapıştırılıyorsa, canım adamın burasına gelmiş. Bıçak kemiğe dayanmış. Gayretullah'a dokunma noktasına gelmiş. Artık o da söylüyor. Dinde de yeri var bunun. Ben bu konuda biraz buna rağmen diyorum ki hadisi insanlar söyleyeceğini söyledi. Bunu yumuşatmak lazım. Sayın Cumhurbaşkanı